Hocam 3 tane viski seçtiniz. Aradaki fark nedir?
Evet, bir tane rezerve seçtim. Bir tane 12, bir tane de 15 yıllık viski seçtim. Şimdi bir viskinin viski olabilmesi için İskoçya kanunlarına göre en az 3 yıl fıçıda beklemesi lazım. Genelde tabii en az 5 yıl bekler. Fakat bazı fıçılar çok daha hızlı cevap verir. Bakarsınız 7-8 yılda harika sonuçlar verir. Bazı fıçılarda iyi cevap vermez. 12 yıl sonra hala viski adam olmamıştır. Onun için rezerva veya farklı isimlerle bazı viskileri şişelerler. Genelde onların rengi daha açıktır ama çok lezzetlidir. Gayet de doğru yapılmış viskiler olur. 12 yıllık birçok üreticinin aslında kaliteli viskide minimum standardıdır. Çok güzeldir, çok keyiflidir. Rengi rezervalara göre bir tık daha koyu olur. Tabii bu 12 yıl derken içinde belki de 15, 18, 20 yıllık viskiler de var ama ağırlıklı 12 yıllık. Bir de burada bir 15 yıl görüyorsunuz. Renk olarak daha koyu, hal böyle olunca da tabii ki viskinin fıçıdan aldığı aromalar da daha yoğun. Mesela daha fazla vanilya, daha fazla kavruk tat gibi. Yıla çok takılmayın. Önemli olan viskinin aroması. Tabii fıçının verdiği etkiyi renkten görüyoruz ama bir tek o değil. Esas tadına bakın. Bazen 12 yıldan daha genç viskiler bile çok keyifli olabilir.